Herkese merhaba, ben Doktor Mehmet Ceyhan.
Ben Doktor Taci Ayşen.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün herpesin ikinci videosunu çekeceğiz ve cinsel partnerlerden bahsedeceğiz. Aslında asıl sorumuz şu. Bir ilişkiye gireceğiz. Acaba karşımızdaki kişide herpes var mı yok mu? Ben bunu nasıl anlayabilirim? Nasıl ortaya koyabilirim? Bir diğeri de bende var. Karşımdakini bundan nasıl koruyabilirim? Bir cinsel ilişki planlıyoruz. Karşımızdakini çok tanımıyoruz. Onun herpesin olup olmadığını nasıl anlayabilirim?
Yani ilk cinsel ilişkide bir karşımızdakine sorabiliriz. Yani daha önce uçuk geçirdin mi?
Evet. Yani ilki sorabiliriz.
Evet, ama bu soru şöyle olabilir. Yani evet, dudağımda uçuk vardı ama genital bölgemde hiç çıkmadı.
Hı hı. Hı hı.
Hayır, hiç geçirmedim. Dudağımda da çıkmadı. Genital bölgede de çıkmadı. Peki.
Araya girmek istiyorum.
Tabii.
Tamam. Bunu sormaya çekindim.
Hı hı.
Başka ne yapabilirim?
Cinsel ilişki aşamasına gelmişsek bakabiliriz.
Evet.
Yani zaten karşımızda oturan kişinin dudağını görüyoruz. Dudaktaki uçuğu görmeyen yok.
Evet.
Dudakta uçuk varsa, sadece dudağında olup, bunu daha önceki videoda da bahsetmiştik. Basitçe geçmeyelim. Genital bölgede de uçuk olabilir.
Hı hı. Olabilir.
Hiç olmamışsa genital uçuk size bulaştırma ihtimali de oldukça yüksektir aynı zamanda.
Hı hı.
Diğer taraftan cinsel ilişkide genital bölgesine bakabiliriz.
Bakabiliriz.
Çünkü biliyorsunuz herpes lezyonları ağrılı.
Evet.
Ülseratif, yani yaralanabiliyor, çizikler oluşturabiliyor. Yani nasıl görünüyor? Dibi kırmızı, ortası sarı. O sarılıklar açılmış olabiliyor, yayılmış olabiliyor. Nerede oluyor?
Böyle balon gibi patlamış, patladığı zaman böyle sivilce gibi de görünebilir.
Penis balonlaşmış olabiliyor. Evet.
Sivilceyle karışabilir.
Ve sadece penis üzerinde değil.
Evet.
Skrotum bölgesi, yani yumurtalıklar bölgesinde, anüse doğru, kasıklarda, popoya doğru gene bu lezyonları görebiliyoruz.
Testislerde, hı hı. Kasıklarda. Evet.
Ve bunun ağrılı olduğunu unutmayalım.
Baktık ilişki sırasında bir şüpheli bir yer var.
Hı hı.
Sivilcemsi bir şey.
Hı hı.
Sorduğunuzda bu ne dediniz? Dedi. Bu ne demeden ne yapabilir?
Dokunarak bakabilir.
Dokunun. Evet.
Dokunduğunda çünkü ağrılı olacaktır. Bu zaten kişide, yani sizde de olsa aynı yere temas ettiğinde o ağrıyı hissettirir.
Evet. Hı hı. Çok ağrılıdır. Evet.
Evet, hissettirir.
Evet. Bu şekilde anlayabilir.
Bu şekilde anlayabilir. Diğer taraftan cinsel ilişki olmadı. Çok rahatlıkla konuşabildiğiniz biri. Ne güzel.
Hı hı.
Bence zaten en pozitif tarafı da bu. Öncesinde konuşabiliyorsak harika.
Hı hı. Hı hı.
Test isteyebilirsiniz.
Evet.
Ama ben şimdiye kadar hiç herpes çıkarmadım. Ne testi diyecektir bu partnerde.
Hı hı.
Kan testi. Kan testinde herpesin hem tiplerinin hem HSV1'in hem de HSV2'nin kan testleri yapılabiliyor.
Hı hı.
Bunu daha önce sadece taşıyıcı olmak, daha önce geçirmiş olmak veya bulaştığı halde hiçbir lezyonun çıkmaması da bu testi pozitifleştiriyor.
Evet.
Dolayısıyla siz bir kişinin herpes taşıyıp taşımadığını, daha önce onun bulaşıp bulaşmadığını bu testte anlayabilirsiniz. Bence bu bayağı mucizevi bir şey.
Evet.
Şunu da eklemek isterim ki testi pozitif olan biri bugüne kadar hiç herpes lezyonu çıkmadıysa da Asemptomatik yani şikayetsiz bulaştırıcıdır. Ve biz şöyle bir istatistik biliyoruz. Partnerlerin %70'i hiçbir lezyonu olmadığı halde birbirine bulaştırıyor zaten.
Evet, yani asemptomatik ama yani couple olmalı, yani birlikte olmaları lazım bir süre.
Tabii bir süre birlikte olmaları lazım.
Evet, evet.
Hatta onunla ilgili bir çalışma var.
Evet.
Ortalama 200 kişiye bakılıyor. İlk defa herpes lezyonu olup başvuran kişilere bakılıyor ve bunlar sorgulandığında ilk bu partnerleriyle ortalama 3,5 ay ve 40'a yakın cinsel ilişkide bulundukları, haftada 2 kadar cinsel ilişkide bulundukları, ondan sonra herpes yani uçuk şikayetiyle doktora başvurduklarını görüyoruz.
Haftada 2. Hı hı. Herpesin. Hı. Yani asemptomatik ve de o dönemde yani uçuğundan şüphelenmiyor.
Evet. Veya belki de hayat boyu hiçbir zaman çıkarmamış ama partneriyle birlikte olduğunda bulaştırıyor.
Hiç, evet, çıkarmamış. Hı hı.
Zaten erkekler çoğunlukla hiçbir şikayetleri olmadan bulaştırıyorlar.
Hı hı.
Kadınlar genellikle bağışıklık sisteminde daha büyük bir dalgalanma oldukları için daha şikayetleri olduğu dönemde herpes daha çok bulaştırıyorlar. Yani bunu da bir dipnot olarak düşmek lazım.
Evet. Bazı şeyleri normalleştirmemiz gerekiyor. Cinsel ilişkiye siz memnun olmak için, tatmin olmak için giriyorsunuz. Sonrasında bir anksiyete, şüphe olduğu zaman inanın bunların hepsi sizde travmaya neden oluyor.
Evet.
O yüzden bazı şeyleri gerçekten normalleştirmemiz lazım. Bu tip konuları karşımızdakiyle konuşuyor olmamız lazım.
Evet, bir de biraz kaygıyı arttırabilecek bir dipnot eklemek istiyorum.
Hı hı.
Herpesi olan, herpes taşıyıcısı olan kişilere başka cinsel yolla bulaşan enfeksiyonların bulaşma riski de yüksek.
Yüksek. Evet. Yani şu an günümüzde de eğer düzenli bir cinsel hayatınız varsa, aktif bir cinsel hayatınız varsa bu tip testleri belirli aralıklarla yapmanız gerekiyor. Hem sizin için hem karşınızdaki için.
Evet.
Ve karşınızdakinden de bunu talep etmeniz gayet normal. Yani sizi birisinden bunu talep ettiğiniz zaman ne karşındakini yargılayıp sen çok fazla ilişkiye giriyorsun veya tam tersi ben çok fazla ilişkiye giriyorum anlamına gelmemeli. O yüzden bunları normalleştirmeliyiz.
Evet, hem normalleşme, şeffaflık her zaman ilişkide sonrasında da öncesinde de aslında bayağı iyi hissettiren bir şey.
Evet. Hı hı.
Doğru partneri seçmek için de aslında oldukça önemli. Yani bu ilişkinin aslında yani cinsellikteki şeffaflığın bir parçası.
Evet, kesinlikle. İkinci soru.
Hı hı.
Benim herpesim var. Genital herpesim var. Karşımdakini bundan nasıl korurum?
Şöyle, zaten daha önce de bahsetmiştik. Genital travmadan uzak durmak lazım.
Evet.
Yani genital travma dediğimiz eğer ki uçuğumuz olduğu dönemde birlikte olmamak o kadar önemli ki.
Kesinlikle.
Şöyle bir çalışma var.
En önemli şey bu.
Eğer partnerimize herpesimiz olduğunu söylüyorsak bunu ona bulaştırma ihtimalimiz çok düşüyor. Sebebi de şu, şeffaf bir şekilde evet %50 düşüyor.
Hı. %50.
Ne kadar önemli bir oran.
O yayın var bir tane, evet.
Çünkü o dönemlerde birlikte olmuyoruz. Belki de herpes için bazı bağışıklık sistemini güçlendirici şeyler kullanıyoruz veya herpesi Baskılayıcı antiviraller alıyoruz her gün. Her gün bir kronik süpresif tedavi var çünkü.
Hı hı.
Bunu alırken de çekinmeyecek.
O da koruyabiliyor.
Bu da çok ciddi koruyacak. Çünkü herpesi baskıladığımız zaman viral dökülme dediğimiz, yani hiçbir lezyonumuz olmadığı dönemde virüsü bulaştırma ihtimalimiz düşüyor. İlacı daha rahat alacağız, daha az strese gireceğiz. Partnerimiz zaten durumu biliyor olacak. Dolayısıyla şikayetimiz olduğu dönemde cinsel ilişkiye girmemek lazım. Diğer taraftan kondom biliyoruz ki %50'ye yakın koruyor. Yani çok yüksek bir oran değil çünkü kondomun koruyamadığı yerler var.
Özetle aktif bir lezyonum varsa ilişkiye girmiyorum.
Hı hı.
İlişkide kondom kullanıyorum ve karşıdakine dürüst olarak benim herpesim var diyorum.
Evet.
Böyle olasılık çok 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 azalıyor.
Evet, aynen.
Bu kadar.
Cinsel partnerinizle iyi bir iletişim ve de doğru yöntemler sizi ve onu herpesten koruyacaktır. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.